Selamlar. Bugün M S M Akademi'de ele alacağımız konu uluslararası lojistikte sık yapılan hatalar ve tabii çözüm önerileri. Biliyorsunuz küreselleşen dünyada artık ürünlerin, hizmetlerin, bilginin sınır ötesi akışı, yani bu nefes almak gibi bir şey oldu, olmazsa olmaz. Uluslararası lojistik de bu akışın ana arteri diyebiliriz. Ama tabii bu arterde tıkanıklık riski de yüksek, hataların bedeli de oldukça ağır olabiliyor.
Hem de nasıl ağır olabiliyor? Yani bu alandaki hani pürüzleri ve çözüm yollarını kavramak, bu sadece maliyetleri düşürmekle kalmıyor aslında. Operasyonel verimliliği artırıyor. Ee, en önemlisi de müşteri memnuniyetini doğrudan etkiliyor. Hele ki günümüzün bu kadar kırılgan tedarik zincirlerinde en ufak bir aksama bile domino etkisi yaratabiliyor maalesef.
Yani şu fatura, konşimento, menşe şehadetnamesi, bu belgelerdeki ufacık bir eksiklik ya da bir yanlışlık malların haftalarca gümrükte beklemesine, hatta belki geri gönderilmesine bile sebep olabiliyor. Akademik kaynaklarda da hep bu darboğaz vurgulanır zaten.
Tam isabet. Her ülkenin gümrük mevzuatı yani farklı bir labirent gibi adeta ve sürekli de değişiyor üstelik. Çözüm aslında basit gibi görünüyor ama ciddi bir disiplin gerektiriyor. Mevzuatı an be an takip etmek şart. İşinin ehli, iyi gümrük müşavirleriyle çalışmak ve tabii ki dijitalleşmeden sonuna kadar faydalanmak lazım. Özellikle belgelerin elektronik ortamda doğrulanması, e, hata payını gerçekten ciddi oranda düşürüyor. Ve tabii Incoterms gibi ticaret terimlerini doğru yorumlamak. Yani hangi noktada sorumluluğun kimde olduğunu netleştirmek, bu beklenmedik masrafların önüne geçiyor.
Bu gümrük işleri diyelim ki halloldu ama sonra ürünleri nasıl göndereceğimiz ayrı bir mesele, taşıma modu seçimi. Sanırım sadece navluna bakıp en ucuzu hangisi ise o iyidir demek büyük bir yanılgı oluyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok sık düşülen bir hata bu. Hava yolu hızlı ama maliyetli. Deniz yolu daha ekonomik ama yavaş kalabiliyor. Demir yolu, karayolu, hepsinin kendine göre avantajları var. Burada kritik olan şey toplam lojistik maliyetini ve asıl ihtiyacı doğru analiz etmek. Yani ürününüz ne kadar acil, değeri yüksek mi? Belki soğuk zincir gerektiriyor, raf ömrü ne kadar? İşte bu soruların cevapları doğru modu belirlememizi sağlıyor. Bazen de en iyi çözüm farklı modları birleştirmek oluyor. Hani intermodal taşımacılık diyoruz ya, hem maliyeti optimize ediyor hem de süreyi kısaltabiliyor çoğu zaman.
Taşıma şeklini de seçtik diyelim. Peki ya ürünlerin paketlenmesi ve etiketlenmesi? Sanki bu konu biraz daha geri planda kalıyor gibi ama uluslararası yolculukta ürünler epey hırpalanıyor olmalı.
Çok doğru bir tespit. Yetersiz paketleme, ürün hasarının bir numaralı sebeplerinden biri. Hatta belki de en önemlisi.
Paketleme sadece ürünü korumakla kalmamalı, aynı zamanda varış ülkesinin yasal zorunluluklarına da uymak zorunda. Örneğin ahşap ambalajlar için I S P M on beş standardı gibi uluslararası kurallar var. Bunlara uymazsanız malınız karantinaya alınabilir. Etiketleme de aynı şekilde hayati. Eksik, yanlış veya okunaksız bir etiket, gönderinin kaybolmasına veya tamamen yanlış bir adrese gitmesine neden olabilir. Çözüm nedir? Kaliteli malzeme kullanmak ve uluslararası standartlara uygun, hatta varış ülkesinin dilini de içeren net ve dayanıklı etiketler kullanmak şart.
Paketleme tamam, etiketler de düzgün diyelim. Peki gönderi yola çıktıktan sonra nerede olduğunu bilememek, yani tedarik zincirinde o meşhur görünürlük eksikliği. Bu durum ne gibi sıkıntılar doğuruyor pratikte?
Şöyle düşünün, görünürlük yoksa kontrol de yoktur aslında. Tamamen belirsizlik hakim olur. Yükünüz limanda mı takıldı, gümrükte mi bekliyor, yoksa yolda mı? Bunu bilmeden proaktif bir adım atamazsınız, müşterinize doğru bilgi veremezsiniz, olası gecikmelere karşı alternatif bir plan geliştiremezsiniz. Ama günümüzde artık G P S, R F I D gibi teknolojiler ve lojistik ortaklarıyla entegre çalışan platformlar sayesinde anlık takip mümkün. Bu sadece size bilgi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda olası sorunları çok daha erken tespit edip müdahale etme şansı verir. Bu çok değerli.
Ve son olarak belki de en çok göz ardı edilen risklerden biri sigorta konusu. Hani nasılsa taşıyıcının sorumluluğu var diye düşünmek, sanırım bu e, epey pahalıya patlayabilir.
Bu düşünce maalesef çok yaygın ve evet, ciddi finansal kayıplara yol açabiliyor. Çünkü taşıyıcıların sorumluluğu uluslararası anlaşmalarla sınırlıdır ve bu limitler genellikle malın gerçek değerinin çok çok altında kalır. Yani bir kaza, kayıp ya da hasar durumunda alacağınız tazminat zararınızı karşılamayabilir. Tek ve en güvenli çözüm yükünüzün değerine, rotanın risklerine uygun kapsamlı bir nakliyat sigortası yaptırmak. Ve tabii poliçe detaylarını dikkatle incelemek. Bu, beklenmedik durumlara karşı en önemli güvencenizdir aslında. Bunu atlamamak lazım.
Gerçekten de uluslararası lojistikte başarının sırrı, dediğiniz gibi, bu potansiyel hataları önceden görüp önlem almakta yatıyor. Süreçlerin ne kadar karmaşık olduğunu ve bir hatanın nerelere varabileceğini düşününce konuya hakimiyetin önemi daha da artıyor.
Kesinlikle. Bu alanlara odaklanmak demek, aslında riskleri yönetmek ve operasyonel mükemmelliğe doğru ilerlemek demek. Belki de şimdi dinleyicilerimiz için durup düşünme zamanı. Sizin operasyonlarınızda bu saydığımız alanlardan hangisi daha fazla iyileştirmeye açık olabilir?
Bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.